Artık herkesin arabasında airbag var ama çoğu kişi nasıl ortaya çıktığını bilmez. Aslında olay şu. Airbag fikri ilk olarak bin dokuz yüz ellilerde uçak kazalarını araştıran mühendislerden çıktı. Çarpışma anında insanı yumuşak bir yastık kurtarsa nasıl olur diye düşündüler. Ama o dönem teknolojiler yetersizdi. Çanta şişmeden kaza bitiyordu. Derken bin dokuz yüz altmışlarda bir mühendis ortaya çıktı. Alan Breed. Bugün kullandığımız airbag sisteminin temelini atan kişi. O, çarpışmayı milisaniyede algılayan sensör fikrini geliştirdi. Mantık çok basit ama çok zekice. Araç ani bir darbe aldığında sensör tetiklenir, küçücük bir patlayıcı azot gazını inanılmaz bir hızla açığa çıkarır. Ve hava yastığı otuz milisaniyede şişer. Gözünü kapatıp açman kadar kısa bir sürede. Amaç ne? Kemerle beraber gövdenin darbeye çiğ gibi gitmesini engellemek. Yani airbag tek başına değil, emniyet kemeriyle birlikte hayat kurtaran bir sistemdir. Bugün arabada gördüğün o ufacık airbag yazısı aslında yıllar süren mühendislik, sayısız test ve binlerce kurtarılan hayat demektir. Araba hikayelerini seviyorsan abone olmayı unutma.